Ayaklı Medya kanalından Ayaklı Sorular programına hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün insanlara erkekleri ne mutlu eder sorusunu soracağız. Cevapları sabırsızlıkla bekliyorum.
Para.
Yani
Para mutlu eder.
Para. Sizce abi?
İlgi.
İlgi. Evet. Başka bir şey etmez mi?
Yani para, paran olsa mutlu olursun.
Yani sadece ilgi mi?
Erkeğe mi? Çikolata. <laughs> Gerçekten çikolata iyi bir şey yani.
Hmm. Bilmem ki. Ne mutlu eder lan?
Kız lan mal.
Kız mı? Abi önem göstersinler erkeklere.
Önem göstersen. Sadece bu mu yani? Başka hiçbir şey yok mu? Ne bileyim hani paradır.
Para beni mutlu etmez abi. Çünkü bütün dostlarım para için işte. Herkes para için beni şey yapıyor.
He.
Dost oluyor. Bir tek bu.
Kardeşim sence erkekleri ne mutlu eder?
Seks. Dümdüz seks.
Kadınlar.
E sadece kadınlar mı? Böyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Sence başka bir şey olamaz mı?
Hayır. Kadınlar mutlu eder. Her şey kadınların içinde çünkü.
Her şey kadınlar içindir he.
Kadınların olan her şey mutlu eder erkekleri.
Peki madem sen öyle diyorsun ama yani hiç sence para etmez mi mesela? Hani sence atıyorum bir erkeğin parası olsa kadının gözüne hoş gelmez mi?
Gelir. Tam kadının içinde her şey var işte.
Peki parayı sadece kadınlar için mi mesela harcarız?
Hayır.
O zaman demek ki kadınlar için değil her şey.
Tamam, her şey para.
Kardeşim hani güzel dedin, seks dedin. Peki bunları nasıl yapacaksın? Mesela bir aklında şey var mı bunlar?
Ya kız tavlamak gibi mi?
Ha yani.
Kanka benim düşüncem kız tavlanmaz, avlanır.
Nasıl beceriyorsun? Hani bir taktiğin falan var mı böyle?
Kanka,
Bize de anlat, biz de bilelim kardeşim. Hani biz bilmiyoruz.
Yani genelde cool duruyorum kanka. Yani onlar zaten düşüyor. Yani gerek yok bu konuda bir şey yapmama. <laughs> Sonra yani kızlara merhaba selam falan yazmayın kanka. Bir şey sorun. Bir şey sorunca kanka illaki cevap verecekler ve kanka ondan sonra muhabbeti kuracaksınız. Bak bunu deneyin.
Yani arkadaş taktiği verdi arkadaşlar, artık devamı sizde. Yani bu çocuk daha ne yapsın bizim için?
<laughs> Daha ne yapayım?
<laughs>
Erkekleri ne mutlu eder? Birçok şey bence. Bir tek şey mutlu etmez erkekleri.
Ne gibi mesela hani?
Ne gibi?
Olarak?
Vallahi bir, bir örnek mi lazım?
Yani mesela istediğini söyle.
Bir kız arkadaş diyebiliyorum herhalde.
Siz katılıyor musunuz?
Katılmıyorum. Ben evliyim, bir şey diyemem.
Mesela siz ne diyebilirsiniz?
Bir şey diyemem. Ben şahsen evliyim. Arkadaş diyor, arkadaş gençtir, bekardır diyebilir.
O karısından korkuyor.
Her şey Diyebilir.
Hayda, Çok kötü.
O her şeyi diyebilir.
Sizce erkekleri ne mutlu eder?
Her şey.
Söylemeyeyim.
Söyle söyle.
Ya genellikle biraz artı on sekiz bakılıyor ama bence mutlu bir ilişki daha çok mutlu eder. Yani sevdiği kişiyle, sevdiği yerlere gitmek vesaire.
Evet, anladım. Peki sizce?
O erkekten erkeğe değişir bence.
Erkekler şerefsizdir.
<laughs> Hayda, yine şerefsiz biz olduk.
Ya ama şöyle bir şey, onu bir erkeğe göre yargılayamazsın. O erkeğin karakterine bağlıdır. Mesela sen farklı bir insansın, o farklı bir insan.
Çok güzel konuştun. Sarılmak istiyorum sana ama şu anda el vermiyor.
Var, göbertir seni.
Hayda.
Yok.
Yokmuş. Sarılabiliriz bence.
Boşuna erkekler şerefsiz demedim. Örneği burada.
Mutlu eder. Kızlar diyorsun.
Evet.
Hani başka bir şey yok mu?
Para.
Para.
Beni evet. Araba eder mesela. Araba.
Araba.
Aynen, bağımlılığım. Son kararım.
<laughs> Peki, teşekkürler. Erkekleri ne mutlu eder?
Seks.
Seks.
Hadi cevap.
Seks kanka, daha ne söyleyeyim başka? Ne? Bu mu? Bu kadar mı soru?
Evet, bu kadar.
Başka yok mu soru?
yani Çok direkt söylediğiniz böyle çok ani oldu bir anda.
Erkekleri seks mutlu eder.
Sevgilisi olması mutlu eder bence bir erkeği.
Hiçbir şey mutlu etmez bence.
Kızlar.
Kızlar. Neden kızlar? Yani mesela ya da siz o zaman nasıl mutlu etmeye çalışıyorsunuz? Hani meğer kızarsa.
Nasıl mutlu etmeye mi çalışıyorum? Huyuna giderek.
Sadece huyuna giderek mi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Siz buna katılıyor musunuz peki?
Ya ben katılmıyorum. Huyuna gitsen de mutlu olmuyorlar ya. Onlar çok şeyle mutlu oluyorlar. Tek bir şeyle mutlu olmuyorlar hiçbir zaman.
Seks.
Her şey karantinadan sonra oldu. Karantinada insanlarımız sekse aç kaldı. Bu yüzden herkes seks istiyor. Sizce erkekleri ne mutlu eder?
Para.
Para.
Evet.
Neden abi?
Çünkü para her şeyin kapısını açar. Yani kadın da getirir. Kadın, para. Bunlar da erkekleri mutlu eden şeyler. Doğru muyum?
Abi aynen. Peki söylemek isteyeceğim başka bir şey var mı mesela bu konu hakkında?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Ben dört yıl biliyorum. Yurt dışında yaşıyorum.
Çok iyi abi. Neresi?
Maldivler'de yaşıyorum.
Oo, çok iyi abi.
Ee, yani çok fazla değişik kültürden insanlarla tanışıyorsun. Ee, benim birçok birlikteliğim de öyle oldu yani yurt dışından insanlarla oldu. O yüzden bizim ülkemizde geçerli olan şeyi söyledim ben size, para. Ee, mesela bir yurt dışına bakarsanız bir inşaat işçisi bankacı bir kadınla beraber olabiliyor.
Evet.
Çünkü mesleki ayrım yapılmıyor orada. Ama Türkiye'de bankada çalışan bir kadın ne istiyor? Onun erkek arkadaşı ya banka müdürü olacak ya da bankanın çok iyi müşterilerinden biri olacak.
Bak benim
<laughs> Yok abi, etmelik bir durum yok, estağfurullah. Sence erkekleri ne mutlu eder?
Bu konuda çok...
Ya içini dök ya abi, hiç sıkıntı yok yani.
Kamil. <laughs> Hareketi çek baba. <laughs>
Cevabımız odur yani. Erkekleri tek şey o mutlu eder. Başka da bir şey tanımıyorum.
Eyvallah abi, sağ olasın. Teşekkür ederim. Abi iyi günler, elim havada kaldı.
De yakalanmaz çocuğum, ben hiç... Aman be.
Hazır olman lazım ama.
Yok.
Her, evet her zaman.
Her zaman ama saçımız hazır olmuyor şu an. Kuaföre gidecektim, beş dakika sonra gelsin. Tamam hadi.
Hadi soruyoruz.
Eğiteyim mi seni?
Efendim?
üç saniyede eğiteyim mi seni?
Hadi.
Tamam tamam.
Sizce erkekler ne ister?
Dönenene. <laughs> O kadar sınırı yok ki. Bir de çok değişiyor. Bence kadınlar çeşit çeşit ya. Aslında erkekler daha fazla çeşit. Çok fazlasınız ve çok farklısınız. Senin istediğini anlasam bu ne istiyor? Yani anlamak çok zor size. Ama belli. En çok ne istediğiniz çok belli.
Mesela.
Döne. <laughs> Erkek kardeşimin karşısındayım, yapmayın böyle şeyler. Ablacığım sen kullan. <laughs> Erkekler ne ister? Aslında erkekler ilgi ister. Ya bence en çok ilgi ister.
Kesinlikle.
Sevgi verince, ilgi verince diğer şeyleri çok aramıyorlar diye düşünüyorum. Yani benim yaşadıklarım o.
Çok doğru.
O zaman başka var mı soru?
Yok, teşekkürler.
Bay bay, hoşçakalın.
İyi.
Erkekleri e, bol bol çene yapmak <laughs> mutlu eder. Ya erkeklere yani erkeklerin yapısını bilemezsin ki. Allah onları e, farklı bir şekilde yarattı. Yani şöyle diyeyim. Yani biraz bu bayanlara karşı biraz daha böyle sert yapılı yapıda, tabii ki kadınlar biraz daha narin olduğu için biz kendimiz için söylüyoruz. Ama şimdi onların fazla üstüne gitmemek gerekir. Biraz alttan almak gerekir. Bayanlar biraz fazla e, çene yapıyorlar maalesef. <laughs> Baştan artıyorlar.
Evet.
O yüzden hani kendi cinsim olduğu için kendimden bildiğim için söylüyorum. <laughs> O yüzden hani biz de onlar kusura bakmasınlar biraz başlarını şişirdik ama onlar da biraz bizi anlamalar lazım yani. Yapacak bir şey karşılıklı anlayış.
Tabii ki yani karşılıklı.
Erkeklere biraz da kadınlara karşı anlayışlı zaman ayırsınlar eşlerine. Anladın mı? Hep yani ilgisizlikten kaynaklanıyor bunlar. Yani başka türlü bir şeyden değil. Her şey para değil yani. Biraz eşlerine zaman ayırsınlar, konuşsunlar. Biri kızdığı zaman öbürü uzaklaşsın. Yani birbirlerini idare etmeye çalışsınlar. Her şey parlarlarsa hiç aile kalmaz ki.
Kadınlar.
Kadınlar.
Kesinlikle.
Sence kadınlardan öte?
İlahi aşk.
İlahi aşk.
<laughs> Evet.
Mesela var mı senin?
Olmaz mı? Ka- eee, yirmi otuz tane falan şu an yaklaşık.
Vay. Peki birkaç tanesine selam yollamak ister misin?
Çok ciddi söylüyorum. Ee, izleyeceklerini zannetmiyorum. İzlerlerse de hapı yuttuk zaten. Herkesten özür diliyorum. Instagram'daki tüm mesajları cevaplayacağım en kısa zamanda. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Kız, kızlar. Yani başka bir şey mutlu etmez. <laughs> O kızları seviyorlar sadece.
Neden kızlar?
Başka bir şey sevmezler.
Mesela hani sence bütün kızlardan mı hoşlanır yoksa birisine
Bütün kızlardan hoşlanırlar. Tek bir kişiye asla bağlı kalmazlar.
yani bağlı kalmazlar.
Asla. <laughs> Yaşadım biliyorum.
Yaşadı.
Güzel kadın. Güzel kadın.
Çok klişe bir cevaptı. Bence hiç mantıklı değil. Erkekleri ne mutlu eder? Para mutlu eder bence.
Para.
Para.
Ee, şey diyor bazıları mesela, e, para olunca zaten kadın da olur otomatik.
Evet doğru. Para eder. <laughs>
Mesela siz paraya mı bakarsınız yoksa hani onun iç güzelliğine falan mı?
Ne şöyle yapayım, yüzüm belli olmasın da. <laughs> Ee, ben iç güzelliğe bakarım.
Peki inanıyor musunuz?
Şey. Olacak ama para geçici bir şey ya. Para her zaman ayrılır ama iç güzelliği çok önemli bir şey.
Peki var mı şu anda bir sevgiliniz falan?
Sözlüyüm ben.
Ha, o zaman selam yollayın.
<laughs> Sözlüme selam.
İyi günler.
Erkekleri ne mi mutlu eder? Bilmem. O soruyu bence kızlara sorman lazım kanka.
Ya sen ne mutlu eder yani seni? Sen ne istersin bu hayattan?
Bu hayattan ne mi isterim? Ya kral böyle sorular da sorma bize vallahi bak. <laughs> Ondan sonra bilmiyorum ya valla kanka.
Şu an istediğin bir şey yok mu mesela?
Yok.
Gelecekte olsun dediğin, bir hayalin olduğu.
Kanka bütün erkekler evlenmek ister yani. Sevgili ister yani. Ne isteyecek başka?
Var mı senin şu anda?
Var tabi. Olmaz olur mu?
Selam yollamak ister misin buradan?
Yok kral eyvallah.
Eyvallah, iyi günler. Sizce erkekleri ne mutlu eder? <laughs> Peki iyi günler.